Süleyman Demirel Üniversitesi Tiyatro Topluluğu sergiledikleri performansla göz doldurdu. Tiyatro topluluğu yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Aralık tarihleri arasında saat on dokuzda Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde Öğrenci İşleri adlı oyunu sergilemek için izleyicilerini beklemeye devam edecek.
Tiyatro topluluğu üç ayrı günde Öğrenci İşleri adlı oyunu Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde sahnelendirecek. Bizler de oyunu izlemek için heyecanla yerimizi alırken oyunu canlandıracak olan oyuncu arkadaşlarımızın duygu ve düşüncelerini alalım.
Öğrenci İşleri adlı tiyatro oyununu öğrencilerle buluşturmayı heyecanla beklediklerini dile getiren topluluk başkanı Eda Otçugil, düşüncelerini mikrofonlarımıza anlattı.
Öğrenci İşleri skeç gösterisi dokuz farklı skeçten oluşmakta. Eee, aslında hepsinin ayrı ayrı, farklı farklı hikayeleri var. Kimisi aile hayatını anlatıyor, eee, kimisi öğrencilik hayatını anlatıyor ve, eee, insanların günlük hayatında başlarına neler gelebilecek, eee, bunlardan söz ediliyor skeçlerimizde. Eee, heyecanlıyız. Çok az kaldı gösterimize. Bu akşam sahnedeyiz, eee, ve çalışmalarımız son gaz devam ediyor. Bu şekilde.
Ee, İsmim Yiğit. Ee, Bugün skeç oyunumuz olacak. dokuz tane skeçten oluşuyor. Ee, Her biri birbirinden farklı konusu var. Ee, Yani güzel olacağını düşünüyoruz. Çok çalıştık, bir buçuk aydır falan ciddi emek harcıyoruz. Ee, Herkesin gelip izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Pandemiden sonra da hem bize hem de seyircilere ilaç olacak herhalde.
Şimdi dokuz tane skecimiz var. Eee, hatta bunlardan bir tanesini biz yazdık. Her birinin konusu farklı ve eğleneceğimizi düşünüyorum. Sahnede olmak ayrı bir şey, eee, ve bunu güzel bir ekiple yapmak apayrı bir şey tabii ki de. Eee, umarım, eee, güzel geçecek.
Arkadaşlarımızla uzun bir süredir çalışıyoruz. dokuz tane skeçimiz var bugün. İki perdeden oluşacak. Ee, eğleneceğini düşünüyorum gelecek arkadaşlarımızın. Güzelce çalıştık. Arkadaşlar da pandemiden sonra güzel bir etkinlik ayarladık. Gelecekler, hep beraber güleceğiz, eğleneceğiz, dağılacağız böyle.
Çok çalıştık bu oyun için. Çok heyecanlıyız, çok eğlendik. Yani umarım seyirciler de çok eğlenir. Güzel bir gösteri olacak. Skeçlerimiz gerçekten çok komik. Umarım herkes komik bulur skeçlerimizi, çok eğlenir. <laughs>
Eee, İzlerken çok keyif aldım. Eee, farklı sahnelerden oluşması da çok ayrı bir komedi kattı. Teşekkür ediyorum. Tekrar geleceğim.
Yani çok beğendik. Ee, yani işte yani tekrar olursa aslında gelmeyi düşün, yani düşünüyoruz. Bizim beklediğimizden de iyi oldu. Ee, yani çok mutluyuz geldiğimiz için. Çok güzel bir etkinlik oldu bize de. Keyifli oldu.
Çok güzeldi, çok eğlendik. Eee, enerji olarak da pandemi sonrası böyle bir enerjiye ihtiyacımız vardı. Toplu bir etkinlik olduğu için çok eğlendik. Çok güzeldi.